Eskişehir'de gezi protestoları sırasında dövülerek öldürülen Ali İsmail Korkmaz'a ait yeni görüntüler ortaya çıktı. Yüreklerin yandığı bu görüntüler tüm Türkiye'yi yasa boğmuştu. Ancak işin perde arkası oldukça farklı. Çünkü Ali İsmail Korkmaz Harman Ekmek Fırını önünde dövülmeden önce başka bir noktada daha dayak yediği ortaya çıktı. Yine o karanlık gece Ali İsmail ve beraberindeki 3 kişi polisin şiddetinden kaçıyor. Ali İsmail diğer arkadaşları gibi şanslı değil. Kaçmaya çalışırken ayağa takılıp düşüyor. Cinayetin ilk adımları bu saniyelerde başlıyor. Ali'yi yakalayan ve polis olduğu iddia edilen Hüseyin E., elinde sert bir cisimle Ali İsmail'i dövüyor. Ali İsmail gözü dönmüş bu kişinin elinden kurtulmayı başarıyor. Karanlık sokaklarda polis şiddetinden kaçan Ali bu kez de Harman Ekmek Fırını'na doğru yöneliyor. Geçen hafta ortaya çıkan ve ekmek fırını önünde öldüresiye dövülen Ali İsmail Korkmaz son bir canavliyle yerinden kalkıp Beşik Otel yönüne gidiyor. Görüntülerde bu noktadan ötesi yok. Çünkü Korkmaz'ın Beşik Otel'in önünden geçtiği sırada 74 saniyelik görüntüsü silinmiş. Bu silinmeden sonra yaklaşık 1,5 dakika daha çekim yapan kameralardan 18 dakika daha silinmiş. Olmayan bu görüntülerin Korkmaz'ın üçüncü kez dövüldüğü ana denk geldiği belirtildi.
Ali yoldaş ölümsüzdür!
Korkmaz ailesinin avukatları görüntülerdeki Hüseyin E. olduğu iddia ettikleri polis memuru hakkında suç duyurusunda bulundu. Öte yandan Korkmaz ailesinin avukatı Ayşegül Kumaş, Korkmaz'ın dövüldüğü Sanayi Sokak'taki Beşik Otel ve Harman Fırın'a ait kameraların gerçek zamanı yansıtmadığını belirtti. Avukat Kumaş, videolar üzerinde yaptığı çalışmada iki kamera arasında 18 dakika 50 saniye fark olduğunu tespit etti.